Öncelikle herkese selamlarımı sunuyorum. Kayseri'ye son iki senedir e-ticareti anlatmak için aslında birçok kez geldik. E, ama artık dijital dönüşüm diyoruz. Dijital dönüşümün içerisinde de aslında e-ticaret de dijital bir dönüşümün içerisinde. E-ticareti anlatırken artık birçok kişi e-ticaretin ne olduğunu anladı. Bir bölüm kendi sitesi üzerinden e-ticarete devam ediyor. Bir bölüm e, girişimci pazar yerlerini kullanarak e-ticaret yapıyor. Bunlar işte global oyuncular, Amazon, Etsy e, gibi şirketler de olabiliyor. Türkiye'deki oyuncular işte Trendyol, hepsi burada. N on bir, e, Amazon Türkiye üzerinden de olabiliyor. E, ama içerisinde ciddi bir dijital dönüşüm var. Ee, işte Ilgaz Hanım'ı da e, dinledik. E, o da bahsetti. E-ihracat aslında e, içinde bulunduğumuz dünyada en büyük pazarlardan biri haline geldi. Yaklaşık e, dünyada yedi trilyon dolarlık bir e-ihracat hacmi oluştu iki bin yirmi üç yılında ve giderek büyüyor. Biz de Trendyol olarak aslında e, bulunduğumuz coğrafyanın içerisinde en büyük oyunculardan bir tanesiyiz. Ee, önümüzdeki dönem planlarımızı yaparken e-ihracatta neler yapmamız gerektiğini geçen sene oturup tartıştık ve kendimize beş yıl, on yıl ve yirmi yıllık planlar oluşturduk. Aslında kısaca şöyle başlayayım. Trendyol yaklaşık iki yüz elli bin tane aktif satıcının olduğu bir pazar yeri. Ve satışlarının yüzde doksan beşi, geçen seneki veriyle söylüyorum, bu satıcıların cirosundan oluşuyordu. yüzde beşlik kısımda Trendyol Milla uygul-, e, markasıyla yaptığımız, kendi ürettirdiğimiz ürünleri satıyorduk. E-Ticaret kanunundan dolayı bu sene Milla'yı da ayırarak tamamen pazar yerinin e, hakim olduğu, yüzde yüzünün pazar yerinden geldiği e, bir platform haline geldi. Şimdi aslında şöyle başlamak istiyorum. E, Ticaret Bakanlığımız Türkiye'deki e-ihracat hedeflerini iki bin yirmi sekiz yılına göre bir programladı. E, hatırlarsanız geçen sene e, bakanımızın açıkladığı verilerle üç yüz seksen beş milyar dolarlık iki bin yirmi sekiz yılında Türkiye'ye ihracat hedefi koydu. E, bugün yaptığımız ihracatın içerisinde e-ihracat yaklaşık bir buçuk puanlık bir hacme sahip. Ee, ne kadar derseniz de bu yaklaşık iki bin yirmi üç yılında tam açıklanmadı ama bir buçuk milyar dolar civarında bir e-ihracat yaptık Türkiye'de. Bunun içinde pazar yerleri de var, kendi sitesinden satanlar da var, global oyunculardan satanlar da mevcut. Bunların tamamı bir buçuk milyar dolar.
üç yüz yetmiş beş milyar dolarlık ihracat hedefini yapabilmek için e, Ticaret Bakanlığımız buradaki ihracatın içindeki e-ihracatın payını yüzde ona çıkartmamız gerektiğini e, belirtti. Yani burada tabloda da görüyorsunuz otuz yedi buçuk milyar dolarlık e-ihracata ulaşmamız gerekiyor. Geçen sene ne yaptık? bir buçuk milyar dolar. Gerçekten çok ciddi bir e, ivme yakalamamız gerekiyor. E, ama yedi trilyon dolarlık da bir global pazar var. Biz de Trendyol olarak planlarımızı yaparken bu eşdeğer aslında rakamlara eşdeğer böyle kendimiz ne yapabiliriz diye baktık ve e, iki bin yirmi sekiz yılında on dokuz buçuk milyar dolarlık bir kendimize hedef koyduk. Yatırımcılarımız da sağ olsunlar hepsi e, bize güvendi, planlarımızı mantıklı buldu ve e, bu hedefe ulaşabilmek için de beş milyar dolarlık bir yatırım bütçesini onayladılar. Ve iki bin yirmi üç yılında startı verdik. Ee, ilk operasyonumuzu Azerbaycan'da açtık. Ee, operasyonlardan ne kastediyorum? Kısaca ondan bahsedeyim. O anlattığım ülkelerin hepsinde gidiyoruz. Trendyol e, sitesini o bulunan ülkenin para birimiyle satışların yapıldığı, o ülkenin dilinde e, listelemelerin yapıldığı e, platform olarak açıyoruz. Yani Trendyol A Z e, yaklaşık on ay önce Bakü'de aktiflendi. Ve e, mikro ihracat kapsamında bu iki yüz elli bin satıcımızın içerisinde mikro ihracatın kapsamına uygun olan, yani bunlar nedir? İşte belirli bir desinin altında olacak, on beş bin euronun altında bedelle satışı olacak ürünleri Bakü'ye ihraç etmeye başladık. Bununla startı verdik ve biraz sonra anlatacağım birçok ülkeyle devam ediyor ve gelecek ülkelerde olacak. Ve bunun sonunda biz amacımız iki bin yirmi sekizde on dokuz buçuk milyar dolarlık, yani Türkiye'nin toplam e-ihracatının yüzde ellisini yapmaya talip olduk. Tabii bunu plansız yapmanız mümkün değil. Yani Türkiye'nin e, önemli avantajları vardı. Önce bunlara baktık. Neler var? Abi, öncelikle biliyorsunuz ki jeopolitik konumu Türkiye'nin inanılmaz güçlü. Bir tarafta Asya, bir tarafta Afrika kıtalarını Avrupa ile birleştiren noktadayız. Üç, tar- üç tarafımız denizlerle çevrili. E, etrafımızda çok ciddi bir nüfus var ve e, bu nüfusun da ciddi e, kişi başı düşen milli gelirleri çok iyi seviyelerde. Bir buna baktık. Lojistik e, şeyimiz çok güçlü. İşte Türk Hava Yolları e, ya da işte Türk Hava Yolları'nın kargo firması dünyada önde gelen e, seviyede. Bunlar tabii bizim elimizi çok güçlendirdi.
E, ve heyecanlandırdı bizi. Biz de planı yaparken biraz önce on dokuz milyar doları nasıl yapacağımızı hesap ederken dedik ki yani bizim uçup kaçmaya niyetimiz yok. İşte öncelikle kendi coğrafyamızda, yani uçakla Türkiye'den dört saat mesafelik bir daire çizdik. Nereye gidebiliriz? İşte Türk ülkeleri, altta e, bu arada işte e, savaş ve e, ambargonun olmadığı yerleri tabii e, seçiyoruz. Altta Körfez bölgesi var. Gulf koskocaman böyle e, bir bölge. Onu alalım. Yakında böyle biraz Kuzey Afrika gelişmekte olan pazar, özellikle Mısır güzel bir pazar. İşte çıkıyoruz, Doğu Avrupa var en yakınımızda. Zaten geliyorlar bize alışverişe. E, ve Batı Avrupa var. Bunlar yaklaşık beş yüz milyonluk nüfusu barındırıyor. Yaptığımız pazar araştırmasında ve burada dört nokta iki trilyonluk bir perakende e, ciro var. Biz buna talip olduk. Geçtik. Üretim tarafına baktık. Abi üretim tarafı zaten Türkiye'de inanılmaz güçlü. Yani özellikle tekstil grubu, kendimiz de üretici olduğumuz için, daha doğrusu dört yüz elli tane üretici, üreticiyle çalışıyor Trendyol. Ürünlerinin tamamı Milla'nın Türkiye'de üretiliyor. Çin'den sonra hazır giyimde en katma değerli ürün üreten ülke. Üretim gücümüz var. Sadece tekstil değil, işte Kayseri'ye geliyoruz, birçok firma geziyoruz. Yani mobilya, ev tekstili, özellikle bebe grubu inanılmaz şey var, üretim gücü var. Ee, diğer taraftan kültürel etkileşim o kadar önemli ki, yani geçen e, Ramazan ayından bir hafta önce e, Suudi Arabistan'da bir event düzenledik. İki tane dizi oyuncusuyla e, bir A V M'de e, yaklaşık sekiz bin kişi geldi. Küçük bir stand açtık. E, yani bu da ne oluyor? Türkiye'deki diziler Amerika'daki dizilerden sonra dünyada en çok ihraç edilen diziler. Ve kültür aktarması inanılmaz seviyede. İnsanlar Türkiye'yi seviyor, Türk malını seviyor. Hani bunu hissediyorsunuz. O yüzden e, bu dizilerin e, pozitif etkisini e, hissediyoruz bölgede. E, yani bunları bir araya getirdiğinizde gerçekten güçlü e, e-ihracatta böyle güçlü faktörler var elimizde. Bu beş yüz milyonluk nüfusu demiştim. Kısaca bunlardan böyle özetleyeyim. Batı Avrupa ilk e, tabii sırada. Neden derseniz hem nüfus hem de kişisel gelir olarak en büyük pazar. E, dört yüz on beş milyon nüfusa sahip, kırk beş bin dolar kişisel kişi başı düşen e, gelirleri var. Ve e, burada da Avrupa'da yüzde on altısı e-ticaretten dönüyor toplam perakende ticaret.
Geçiyoruz Doğu Avrupa'ya. Doğu Avrupa'da e, Avrupa'nın gelişmekte olan kısmı aslında. Avrupa'ya doğru gidiyor. E, on dört bin dolara düşüyor burada kişisel gelir ama hala bizim e, üzerimizde, bir tık üzerimizde ve yüz yetmiş milyonluk bir nüfus var böyle. Perakende sektöründeki e-ticaretin payı yüzde on iki. Bu da gelişime açık ve fırsatları barındırdığını gösteriyor. Geçiyoruz Türk ülkelerine. Burada dokuz bin altı yüz dolar, neredeyse Türkiye ile paralel bir kişi başı e, düşen gelir var. yüz otuz yedi milyon nüfus var. Burada ise e-ticaretin payını gördüğünüz gibi yüzde sekiz. Neden? İşte burada birçok paydaş var. Ödeme sistemleri gelişmemiş hala. E, lojistik sistemleri hala o bölgelerde tam gelişmemiş. Yani e, sadece bir pazar yerinin ya da işte bir teknoloji firmasının yatırım yapmasıyla o sektör büyümüyor maalesef. Bütün paydaşların e, o seviyeye gelmesi gerekiyor. Ödeme sistemleriyle, e, entegrasyon firmalarıyla, yazılım firmalarıyla e, ve aslında lojistik altyapısıyla beraber. Bunlar olmadığı zaman seviye de altta kalıyor. Türkiye'deki şu anda e, en son iki bin yirmi üçte yüzde yirmi ikilik bir oran var Ticaret Bakanlığı verilerinde e-ticaretin toplam ticaretin içindeki payı. Bizde sadece bunun içinde neler var? E, çıkartmamız gereken, yani doğru elmaya elma karşılaştırmak için tatil harcamaları ile uçak biletleri de online'dan satıldığı için e, bu yüzde yirmi ikinin içinde onları çıkarttığımız zaman bizim de aslında Batı Avrupa'ya paralel yüzde on altı on yedi seviyelerinde bir e, e-ticaret hacmimiz var. Körfez bölgesine gelelim. elli altı milyon nüfus ve otuz sekiz bin dolarlık e, gelirle orası da böyle inanılmaz potansiyel. Gördüğünüz gibi hala e-ticaret hacmi, hacmi yüzde yedi. Şimdi analizi yaptık ve planı ortaya koyduk. Komşu ülkeler Azerbaycan'dan e, ilk startı verdik. E, Körfez bölgeleriyle devam ettik. Şu anda e, Trendyol'da satıcı olan ve ürünleri perakende mikro ihracata uygun olanlar e, ihracata başladı. Geçtiğimiz yıl altı yüz elli milyon dolar ciro ile kapattık. E, sekiz ayı Azerbaycan, dört ayı da e, Körfez bölgesi vardı geçen yılın içerisinde. Ve bu yıl inanılmaz böyle e, pozitif devam ediyoruz. Birazdan rakamları da söyleyeceğim. E, kabaca bakarsak şimdi altı yüz elli milyon dolarla kapattık geçen yılı. Hedef ne? iki bin yirmi sekizde on dokuz buçuk milyar dolar yapmak. elli bin tane şu an satıcımız e, aktif şekilde bu bölgelere satışlarını yapıyor Trendyol üzerinden. iki yüz elli bine ulaşmayı hedefliyoruz. Tamamına açmayı planlıyoruz. üç milyon tane müşteri oluşturduk bu kısa zamanda. Uygulamayı indirdiler e, ve bu alışverişi devamlı yapmaya başladılar. Bunu otuz milyona çıkartmamız lazım. Türkiye'de de otuz milyon aktif müşterimiz var. Yurt dışında da otuz milyon hedefliyoruz. Diğer bir veri de çok önemli aslında. Kilo başı ihracat değeri. Yani Türkiye'de kilo başı ihracat değeri toplam ihracatımızın e, beş dolarlar seviyelerinde. İşte bu illere göre değişiyor. İşte Bursa biraz daha teknolojik ihracat yapıyor, altı yedi dolar. Antalya'ya gidiyoruz, yaş sebze meyve sıfır seksen sent. E, bölgelere göre değişiyor ama bizim e-ihracatta on dört dolar gibi gerçekten daha katma değerli bir şeyimiz var. Bunu da yirmi dolara çıkartmayı planlıyoruz. Biraz da şöyle düşünebilirsiniz. Geleneksel ihracat nasıl yapılıyor? Konteyner bazında B iki B tarzında daha çok. İşte aracı var, aracı oradan alıyor, perakendeciye satıyor gibi belki iki kere el değiştiriyor. E-ihracatın en güzel yanı B iki C. Yani siz direkt tüketiciye, tüketiciye aldığı fiyattan satıyorsunuz. Arada bir alıcı aracı yok. O yüzden de sizin katma değerinizi, ihracat değerinizi kilo başı şeyin değerini arttırıyor. kırk altı milyon ürün satmışız geçen sene. Hedefimiz bir milyar adet ürün satmak iki bin yirmi sekizde. Kabaca şöyle aklınızda böyle mantık otursun diye söylüyorum. Belki bir milyar böyle çok büyük geliyor ama Kasım ayında Trendyol Türkiye yüz milyon adet ürün sattı. Yani oradaki işte iki yüz elli bin satıcımız ürünlerini listeledi, kampanyalara girdi. Biliyorsunuz Kasım'da yani Türkiye'de en çok, hatta dünyada da en çok satışın olduğu ay, o ay yüz milyon ürün satıldı. Yani bu bir milyarlık rakama ulaşmamız bence geçeceğimizi de düşünüyorum. Ee, tabii e-ihracatta ciddi zorluklar var. Zaten Türkiye'de e-ihracatın böyle gelişmemesi, çok hızlı büyümemesi bugüne kadar bu zorluklardan ileri gelmiş. Ee, şimdi bakıyoruz, operasyonel zorluklar var. Gerçekten taşıma ve iadelerin maliyetleri çok yüksek. Yani bugün buradan işte Belçika'ya bir ürün sattınız, D H L'e verdiniz, gitti, adam almadı, tekrar geri gelmesi bir sorun, e, ücretler çok büyük bir sorun. Bu operasyonel zorluklar insanları en çok etkileyen e, maddelerden. E diğer tarafı gümrük mevzuatı. Gerçekten hakim olmak gerekiyor gümrük mevzuatına. E, belki bir gümrük müşaviriyle çalışmanız gerekiyor. Ekstra maliyetler yaratıyor bu durumda ve insanları korkutuyor bu tip şeyler. E, uluslararası müşterinin kazanım zorluğu. Biraz sonra e, ben size bu kadar müşteriyi ne kadar para harcayarak kazandığımızı göstereceğim. Gerçekten çok büyük paralar harcamanız gerekiyor. E, yani e-ticarette bildiğiniz gibi belirli bir dönemde bu firmalar zarar ediyorlar. Neden zarar ediyorlar? Çünkü o müşteriyi edindirmek için gerçekten ciddi bir bütçe harcamanız, para yakmanız gerekiyor. E, şu anda da biz de o beş milyarlık dolarlık yatırım bütçemizi e, harcamaya başladık. Dil bariyeri, yani işte bir tarafta Körfez bölgesi Arapça kullanıyor. E şimdi Romanya'ya giriyoruz, Roman, Romanca. İşte öbür tarafta Pol- Polonya'da başka bir dil. Yani bunu nasıl aşacaksınız? Abi bunu da gerçekten e, zorluklardan bir tanesi, biz de şu an yapay zeka ile aşıyoruz.
Trendyol'da satıcılar tek tıkla ihracata başlayabilirler. Aslında işte bu zorlukları aşmanın en büyük yolu e, ya bunların içine gireceksiniz, öğrenerek devam edeceksiniz. Bence bu da bir tercih. Bunu yapanlar da var, güzel de işler yapıyorlar. Ya da hazır sizin adınıza bunları yapan platformlara geleceksiniz. Mağazanızı açacaksınız. Sizin adınıza bütün işlemleri onlar yapacak. Yani bugün Kayserili diyelim ki Mehmet amcamız ne satsın? Ev tekstili satsın. Bebe grubuna ev tekstili yapıyor. Zaten Türkiye'ye satıyordu Trendyol'da. Ürünleri de mikro ihracata uygun mu? Evet uygun. Ev, ev tekstili mikro ihracat yapılabiliyor. Önüne ekrana çıkıyor. Diyor ki Mehmet amca senin dört yüz tane ürünün var Trendyol'da sattığın. Bunları Azerbaycan'da ve Körfez ülkelerinde satmak istiyor musun? Evet tuşuna bastığı zaman otomatikman bütün ürünler Arapçaya ve Azerice'ye çevriliyor. Azerbaycan ve Suudi Arabistan, Birleşik Arap Emirlikleri, Katar, Umman, yani o bölgedeki bütün Bahreyn'deki ülkedeki platformların dillerinde ürünler listeleniyor ve yayınlanıyor. Sonra satışlar gelmeye başlıyor. Ne yapıyor? Sıfır K D V ile ihracat faturasını kesiyor. E, zaten sistem bizim çok kolay bir sistem. E, panelimiz var. Panelde e, entegre her şey. E-faturayla kesiliyor faturalar. Ve otomatik bu ürünleri e, İstanbul'daki Trendyol'un e, merkezine gönderiyor. Ve satıcımızın işi burada bitiyor. Biz onu alıyoruz, bütün gümrüklemesini yapıyoruz, E T G B kodlarını çıkartıyoruz, uçak kargoyla sevk ediyoruz ve e, Riyad'daki müşterisine teslim ediyoruz. Ve bu bütün maliyeti de Trendyol üstleniyor. Şimdi biraz önce anlattığım şeyin bu bir grafiği. Sipariş geliyor, satıcıya düşüyor, kargoya veriyor, ihracat deposuna gidiyor. İhracat deposuna gittiğinde satıcının işi bitiyor. Nasıl Türkiye'de Kayseri'den İstanbul'a sattıysa aslında burada da Kayseri'den İstanbul'daki bizim depomuza gönderdiği anda onun işlemi bitiyor, parasını e, beklemeye başlıyor. Biz oradan sonra gümrüğe götürüyoruz. Bütün gümrük işlerini yapıyor aracı firmalarımız anlaştığımız ve e, uçak kargoyla gönderiyoruz ürünleri e, hem Arabistan tarafına hem de Azeri bölgeye, e, Azerbaycan'a hava kargoyla gidiyor ve dört gün içerisinde o ürünler teslim ediliyor. E, gördüğünüz gibi müşteri kazanmak çok pahalı demiştik. E, geçen sene üç yüz elli milyon dolar harcadık. E, neden derseniz gerçekten e, mevcut bir pazar var orada. Yeni bir oyuncusunuz, ürünleriniz güzel, fiyatlar uygun olmasına rağmen gerçekten o alışkanlığı edindirmek için çok ciddi reklam harcaması yapmanız lazım. Biz üç yüz elli milyon dolar harcayarak bu ana geldik işte bir senenin sonunda e, ve harcamaya devam edeceğiz bunu. Yaklaşık şirket başına, yani satıcılarımız başına on bin dolar yatırım yapmış olduk reklama. E, bunlar da tamamen öz kaynaklardan finanse ettiğimiz reklam harcamaları.
Ee, yine gördüğünüz gibi bu yapay zeka ile çalışan uygulamada Suudi Arabistan'dan örneğin bir kazak aldı müşteri e, ve oradan size soru sordu. Arapça yazdı. İşte bunun dedi e, kalıbı e, özelliklerde tam göremedim. Fit mi yoksa işte daha mı şey? Abi otomatikman hemen Türkçe'ye çevriliyor. Size Türkçe düşüyor anında. Siz Türkçe yazıyorsunuz, onun karşılığında kendi diline geçiyor. Yani sistemde hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Her şeyi sistem sizin önünüze e, yapay zeka ile getiriyor. Azerbaycan'da kısaca böyle tam olarak bir, birkaç bölgede neler yaptık deyip e, tamamlayacağım ve e, soruları olanlar varsa dışarıda da e, beraber sorularını cevaplamak isterim. sekiz ayda iki yüz milyon dolarlık hacme ulaştık Azerbaycan'da. on dokuz milyon adet ürün satmışız şu anda. bir nokta iki milyonda aktif müşteriye ulaştık. Hedefimiz bu sene iki milyon aktif müşteri, otuz bir milyonda ürün satışıyla üç yüz yetmiş milyon dolar hacme. Şimdi Ilgaz Hanım biraz önce bahsederken e, geçen sene bir buçuk milyar dolar demiştik ya, bu Türkiye'deki e-ihracatın rakamı. E, ilk üç ayki veriler çıktı. E, hafta sonu şey Sapanca'da bir çalıştay vardı, e-ihracat çalıştayı Ticaret Bakanlığımızın. Yaklaşık bir nokta yedi milyar dolara ilk üç ayda gelmiş rakam. Yani gerçekten güzel gidiyor. Hani böyle hedefler doğrultusunda e, gidiyor. Trendyol'un beş yüz doksan milyon olmuş. Geçen sene altı yüz elli ile kapadığımız rakamın ilk üç ayı beş yüz doksan milyon dolara geldi. İnşallah e, dediğimiz şeylerin de üstünde, yani bu seneyi iki buçuk milyar dolarla kapatmak istiyoruz. E, Körfez bölgesi yüz altmış milyon dolar hacim yaptık beş ayda orada. sekiz milyon da ürün satışı, bir milyon da aktif müşteri. Hedefimiz altı milyon aktif müşteriye çıkartmak o bir milyonu. seksen dört milyon ürünle bir nokta altı milyar dolar yapmayı hedefliyoruz Körfez'de bu yıl. Ee, yine Avrupa bölgesi. Ee, Avrupa bölgesinde iki yüz beş milyon dolarmış hacmimiz. Ee, bunu beş yüz elli milyon dolara çıkartma hedefindeyiz. Bunlar bizim mikro ihracat kapsamındaki çevremizdeki o beş yüz milyonluk nüfustu. Ee, çok kısa da e, bizim global platformlarda da mağazalarımız var. Yani Trendyol'un bir e, ihracat tarafı da şey. Gidiyoruz hangi ülkenin e, e, en çok satan e, pazar yeri varsa orada gidip Trendyol mağazası açıyoruz. Hem Trendyol Milla ürünlerini satıyoruz hem de bir kısmında buradaki satıcıların ürünlerini de alıp götürüp o bölgede listeleyip satıyoruz. Burada da e, yine B iki B şeklinde iş modelimiz devam ediyor. Gördüğünüz gibi yüzün üzerinde doksan beş platformda satışı var. E, yurt dışına ciddi bir lojistik yatırımı yapıyoruz. Ee, özellikle şu anda iadeleri e, Orada tekrar nasıl yenileyip tekrar satışa sunarız? E, onlarla ilgili de fizibilite çalışmaları yürüyor. Şu ana kadar dört tane depomuz var. Avrupa'da, Polonya'da, e, Birleşik Arap Emirlikleri'nde var. Şu anda da Suudi Arabistan'da açılıyor yeni depolar. E, bunları da büyütüp hatta e, uçak kargonun yanında da kara taşımacılığına da belirli bölgelerde geçmeyi planlıyoruz. E, gördüğünüz gibi burada iki bin yirmi sekizdeki yirmi milyar dolarlık hedefin siyah olan kısmı Trendyol Milla'nın satışları. E, beş milyar dolarını oradan yapmayı planlarken e, on beş milyar dolarını da satıcılarımızla yapacağız. Ya o yüzden şunu söyleyebilirim, fırsat olarak gerçekten önümüzde çok büyük fırsat var. Ee, özellikle e, böyle Kayseri gibi üretici şehirlerde e, bugün bu gemide yerini alanlar yarın gerçekten bu gemiyle bu cirolara geldiğinde e, belirli yerlere gelmiş olacaklar. O yüzden böyle planları doğru yapmak lazım. Doğru ürünle doğru pazarlara e, girmek lazım diye düşünüyorum. Bu da on yıllık planımız. on yıllık planda da iki bin otuz üç yılında kırk yedi milyar dolarlık ihracata ulaşmayı planlıyoruz. E-ihracatta. Gördüğünüz gibi işte bunların paylarını da şimdiden belirledik. Tamamen hepsi planlanmış ve bunlar için aksiyonlar alınmaya başlanmıştı. Umarım bilgilendirici bir seans olmuştur. Hepinize dinlediğiniz için tekrar teşekkür ediyorum. Sorularınız varsa dışarıda birebir de isterseniz cevaplayabilirim. Sağ olun.